Stardew Valley'nin 4. bölümüne hoş geldiniz. Geçen ben videoyu bitirdikten sonra balık tuttum biraz. Balıkçı seviyemi 1 yaptım. Çiftçilik bir level oldu. Elimdeki balıkları ve topladığım havuç mu ne vardı ya, onları sattım. Paramı çoğalttım biraz. Bir de maden açıldı herhalde. Madene gideriz. Bir de korkuluk yapalım şimdi. Korkuluk görev vardı. Şuradan malzemeleri alayım. Şimdi şuraya. Üstümdekileri boşaltayım, madene gideceğim zaten. Gerek yok bunlara madende. Sadece kazma dursa yeter. Görevi tamamladım. Tamam. Ve şu tanışacağım kişilerle bir tanışmayı bitireyim artık, yeter. Şurada evleri tek tek gezelim artık. Bu evdekilerle tanıştım. Şu eve girelim. Giremiyoruz. Şöyle gidelim. Benim tanışmadığım kişiler kim varmış? Bakalım hemen. Kimlerle tanışmadım ben? Bununla tanışmamışım. Bayağı var. Şu yaşlı amca nerede acaba? Şuraya bakalım. Burada da ev vardı herhalde. Aldık kadar. Haritadan bakalım bir. Burası Liam Barks.
Söğüt, Jody Kent, sen. Emily, Hı. Şimdi saat 9 oldu. Aa, burada bu amcayla konuşalım. Hı. Bu kadar. <clears throat> Bura açıldı. Buraya bakalım. Yanlışa tıkladım. Hayvan alsak. Tavuk. 800 yok, daha değil. Daha o kadar gelişelim. Ha, bunu da bulmak çok zor ya. Gidiyorum ben. Ne yapıyorum burada? Sen. Arkadaşlar. Gidelim. Tanışmadığım kişiler de yok burada. Şöyle. Şuradan bir bakalım buraya. Kümes inşa etmek ne kadar ediyor acaba? Çiftlik.
4000 altın para, 300 odun, 100 taş. Şunlarla tanışalım. 4 oldu. Gidelim artık. Açıldı herhalde maden. Bakalım madene. Hadi bakalım. Eski maden kuyusuna bakınıyorum. Burası yıllardır terk edilmiş halde. Yine de aşağılarda oldukça fazla maden var. Ama bunun gibi karanlık, hiç kimsenin girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Madenler tehlikeli yerlerdir ve arada dövüşe girmek gerekebilir. Düşmanlara karşı savaşmana yardım etmesi için otomatik saldırıyı özelliğini açmak ister misin? Evet. Yok. Otomatik iyidir. Kazmaya başlayalım. Bakırlar da çıkıyor. Hadi bakalım. Life After'ı şeyde oynayamayacağım. Neydi? 15 tatilde oynayamayacağım. Haberiniz olsun. 15 tatilden sonra oynayabileceğim. Şuradaki canavarı öldürelim. Bir de 15 tatilin ikinci haftası video gelmeyecek.
Saldır bunları. Şu aşağılara inelim ya. Ama burada da hiçbir şey gözükmüyor. Ben buldum. İn aşağı kata. Madenin 40. seviyesine ulaş. Vay be. Ulaşabileceğiz mi? Bulduk. Hadi inelim. Şunlar çok iyi. Bunlar hep bakır veriyor. Nerede aşağı inme yeri ya? Oo, ben bir gideyim buradan. Öleceğim burada çünkü. Madenden ayrıl. Gidek eve. Öleceğim yoksa. Aa, eve geleyim. Açıkta havası böyle bir şey. Güzel. Şunu verelim buna bakalım. Hediye kabul edecek mi? Aç olduğumu nereden bildin? Çok lezzetli duruyor. Yemek lan bu. Aa, hoşlanmış bundan. Ha, balık sevmiyormuş. Şunu yiyeyim. Şimdi bir gidelim maceralar loncasına bakayım. Maceracılar loncası.
Macera perestlerle oynuyorsun. Yalnızca macera perestliğini kanıtlamış olanlara girelim. Nasıl kanıtlayacağım? Bunlara baş başa duruyor boş boş. Biz de gidelim bakalım köyde var mı tanışacak biri. Bu ev kimin? Aha sonunda tanıştım seninle. 25 oldu hadi. 3 kişi kaldı. Şuradaki kişiyle tanıştım orada oturan. Kimse yokmuş. Kimlerle tanışmadım? 3 kişi. Bunları nerede bulacağım ki ben? Belki akşam hepsi burada olur. Buldum ya sonunda. Şuradan bir şey alayım. Hemen vereceğim. Salata seviyordu bu. Lia daha da şey oldu. Bir tane daha alayım. Bir tane daha vereyim. Geçmiş. Boş ver. Yarın veririm. Başka kimse yok burada, çıkalım. Kaç kişi kaldı? Aa, iki kişi kaldı.
Şu kim? Bu kim? Ben sonunda tanıştım bununla da. Bir kişi kaldı. Bunu nerede bulacağım ben ya? Adını da bilmiyorum ki. Belki bu evde çıkar. Şansa belki çıkar. Kilitliymiş. O gelene kadar şu oyunu oynayak ya. Çok saçma bir oyun ama. Tam da almıştım ha. Ah be. Aha, son şans. Ah be. Çık çık, boşver. Şuna bakalım. Kullanmış. Boş ver o zaman. Diğer hala bu da. Çık buradan o zaman hadi.
Hala bulamadım onu ya. Bir kişi kaldı, bulamadım onu da. Gidek o zaman hemen yatak. Belki sonra bulurum. Yarın sulamam gerekecek ya. O zaman şu şeyi de göstersin, bir videoyu bitirelim. Ne kadar kazandım falan. Hiç kazanamadım ama. Haydi bakalım. Biz bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup yorum yazmayı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Şu geldi, şunu izleyelim o zaman. Günaydın. Evet, çıkarttım. Bulduğun cevherlerden en iyi şekilde yararlanmak için fırına ihtiyacım var. Fırın yapmayı öğreneceğim. Şansına benden fazladan taslak var. İşte bunu senin almanı istiyorum. Eyvallah. Fırın külçe elde etmeni sağlar. Külçeler nesne oluşumu, bina yapımı ve eşya yükseltmelerinde kullanılır. Birkaç bakır külçen olduğunda eşyalardan birini bana gelip yükseltmeni öneririm. İşini kolaylaştırır. Eyvallah. Ben eve gidiyorum. Kendine iyi bak. Sen de. Bunu diğer şeyde yaparız, video yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.